Böyle basic de olsa bir eğitim bir şey almamız lazım. Yani ne demek istiyorum? Ee, çeşitli online video eğitim platformları var. Çok düşük bedellerle çok büyük oradan eğitimler var. Bu kullanacağımız altyapıyla da alakalı olabilir. Önemli olan eğitimlerimiz alakalı. Ya çünkü e, pazar analizi, rakip analizi, rekabet analizi, fiyat analizi vesaire derken e, e-ticareti nasıl kullanacağımızı, nasıl pazarlayacağımızı vesaire bir ön bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Aksi takdirde hem sürecimiz uzayabilir, hem de harcadığımız para, maliyet vesaire artabilir ve günün sonunda geri dönüşleri alamayacak, ya işte bu e-ticaret çok kötü bir şey, çok saçma bir şey, ben bundan yapamam, neden uğraşamam deyip bırakıyor olabiliriz. Dolayısıyla eğitim şart, her işte olduğu gibi. E, onlarca, yüzlerce video, online kaynaklar var. Kesinlikle oradan başlamamız lazım. Pekala, ikinci soruma geçeyim ben. E-ticaret sitemi bir şekilde açtım, ürünlerimi yükledim ondan sonra. Ee, ben hep şey diyorum, hani binlerce platform içerisinde sen de onlardan bir tanesi oluyorsun. Ve hatta küçük bir yapı, yani okyanusta, güzel denizdeki bir kibrit kutusu gibi bir şey oluyorsun. İlk yayını aldığımızda ee, Google tarafı var, Facebook tarafı var, sosyal medya tarafı var, influencer var vesaire. Burada ilk olarak hangi stratejileri, hangi e, sistemleri incelemeliyiz, neler yapmalıyız diye Mehmet Bey'den başlayalım.
Evet. Ee, E-ticaret altyapımızı kurduk, web sitemiz artık yayında. İç S E O, Kerim Bey'in de söylediği gibi önce eğitimlerimizi aldık. İç S E O nedir, nasıl olması gerekiyor, Google'da bizi insanlar nasıl bulacaklar? Önce bunu bir anlamamız ve uygulamamız gerekiyor. Uyguladıktan sonra çok iyi contentlerimizin olması gerekiyor. Sosyal medya platformlarında yavaş yavaş paylaşımlarımıza başladık. Müşteri kitlemizi elde etmek istiyoruz ama hala bir şeyler tam olarak yayında değil, hala oturmadı olduğunu varsayalım. Burada dijital reklamlar yavaş yavaş devreye giriyor. Dijital reklamlarda öncelikle markanın söylemini, marka bize ne vaat ediyor? Herkes ürün satışı yapıyor. Bir ürünü bütün platformlardan alabilir. beş lira pahalı, on lira ucuz. Hiç problem yok ama senin markan müşteriye ne vaat ediyoru iyi düşünmek, iyi kurgulamak ve iyi paylaşmak önemli. Dijital reklamlara harcadığımız değer ve para ve zaman kadar içerik de çok önemli. Ürün sayfalarımızda bulunan içeriğin zenginleştirilmesi eş değer olarak sosyal medya platformlarında bunu paylaşmak, artı değer olarak da e, Google Ads'te ve Meta Marketing'de bunları iyi reklamla taçlandırmak bize bir tık daha müşteri kitlesine ulaşmaya yardımcı olan faktörler.
Pekala. Ben burada ufak bir araya gireyim. Soru mahiyetinde olsun madem. Teknik biraz olacak. Çünkü çok yoğun bir şekilde geliyor. Bir kere en başta maalesef özellikle bu işin başındaysa reklamsız olmuyor arkadaşlar. Yani ee, nedir? Ee, Google Ads tarafında olsun. Anahtar kelimelerinizi belirledikten sonra ondan sonra e, günlük yüz T L, bin T L, beş bin T L vesaire vesaire değişen oranlarda reklam çıkmamız gerekiyor. Burada önemli olan e, başlangıçta daha önce sizinle aynı sektörde faaliyette bulunmuş bir ajansla başlamanızı ben acizane tavsiye ediyorum. Yani siz anahtar kelimelerinizi, keyword'ünüzü, hedef kitlenizi daha önce deneyimlemiş, analiz etmiş ajansla düşük maliyette başlayabilirsiniz. Burada R O I dediğimiz bir olay var. İşte yatırım getirisi, return on investment dediğimiz olay. İşte üç bin Türk lirası harcıyoruz, ondan sonra on bin Türk lirası ciro elde ediyoruz. beş bin lira harcıyoruz, yirmi bin lira. Burada ne oluyor? R O I beşe dört oluyor. Veya işte üçe, üç bin T L harcadık, dokuz bin T L'de işte üç, üç oluyor R O I dediğimiz olay. Ee, bu R O I oranları, miktarları sektörden sektöre, altyapıya vesaire birçok farklı etmene göre değişiyor. Ee, burada ajansınızla konuşurken hani bunlar zaten konuşuluyor ve e, kendiniz buna biraz biliyorsunuz. Yani ne kadar bütçe ise o kadar şey. E-ticaretin en güzel yanı zaten ölçülebilir olması. Yani ne demek istiyorum? Ee, tamamen matematik, teknik, e, Excel, tablolar çalışıyor işin içinde. Yani siz ne kadar harcarsanız ne kadar dönüş olur, üç aşağı beş yukarı bunu ölçümleyebiliyorsunuz. Çalıştığınız kişi aynı şekilde e, deneyimli ise yani direkt şu kadar harcarsanız şu kadar bayi müşteri kazanırız. Bununla beraber şu kadar satış gelir diye üç aşağı beş yukarı bir yaklaşımda bulunabiliyorlar. E, ben Esin Hanım'a tekrardan bırakayım. Mehmet Bey'in ve benim söylediklerime e, ek olarak ne söyleyebilirim?
Ek olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, şimdi dijital medya, işte reklamlar vesaire bunları yaptık diyelim. Ee, aslında bizim için e, başarılı olmanın benim gördüğüm tecrübeye göre bugüne kadar en önemli yolu kaliteli ürünler satmak. Yani ancak biz kaliteli ve iyi ürünler satarsak diğer rakiplerimizden ayrılabiliyoruz. İyi yorumlar alabiliyoruz, müşterilerimizi memnun edebiliyoruz. Bence en önemli faktör kaliteli. Yani fiyatı ne olursa olsun, pahalısı da olabilir, ucuz ve kaliteli de olabilir. Ama mutlaka e, kendimiz aldığımızda mutlu olacağımız kadar güzel ürünler e, satmamız gerekiyor. Bunun dışında e, müşterilerimizin bize hızlı ulaşabilmesi çok önemli bir faktör. Çünkü müşteri eğer memnun olmadığı ya da hatalı gelen üründe e, mağazaya ulaşamazsa gerçekten e, çok yıpratıcı oluyor.
Birkaç gün sonra dönen firmalar var. Ama biz e, firma olarak en kısa zamanda sonuna bakılıp müşteri memnuniyetini sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Bunu tavsiye edebilirim. E, bir de e, bu e, dijital medya e, dışında e, müşteriler hep kampanya istiyorlar. E, zamanında doğru kampanyalarla yer alarak müşterilerin dikkatini her zaman güncel tutmamız gerekiyor. Bunu söylüyorum.
Onu aslında çok önemli bir konuya değindiniz. Ee, özellikle yılın son iki ayı, üç ayı, e, hatta genel manada şöyle bir şey söyleyeyim.
Şu an çok önemli.
Yani genel manada e-ticaretçiler özellikle son üç ayda yaptığı ciro, geri kalan dokuz ayda yaptığı ciroya denktir. Hemen hemen. Yani bu geçmiş deneyimlerimiz de bunu gösterir. Ee, o yüzden yılın son üç ayındaki o süreci, işte on bir on birler oluyor, Black Friday'ler oluyor, işte birçok platform farklı isimlendiriyor bunu. Ee, bütün yönüyle zaten tüketici alışkanlıkları da oluştu bu bağlamda. Ee, birçok insan özellikle toplu alımlarında veya yüksek fiyatlı ürün alımlarında yılın sonunu beklediğini bize görüyoruz artık. Türkiye'de böyle bir alışkanlık oturmaya başladı. Biz de e-ticaret e, operasyonu yürütenler olarak e, özellikle son üç ayı hedefleyerek e, sattığımız ürün grubuna göre de değişiyor. İşte yılda elli iki hafta var ve birçok önemli bir hafta var. Sevgililer günü, anneler günü, babalar günü, bayram öncesinde farklı yine aynı şekilde kampanyalar olabiliyor vesaire. E, bunları zamanında deneyimleyerek, araştırarak, yine dediğim gibi eğitimlerle süreçleri yönetebiliyor oluruz. E, ben son soru olarak da bir de e, e-ticaretimizi açtık. Türkiye'de belirli bir e, yapı oluşturduk. Müşterimiz oldu. Günlük beş, on, yüz, iki yüz, belki de üç yüz, beş yüz siparişleri almaya başladık. Artık ürün grubumuzda durum müsaitse yurt dışına açılmak istiyoruz biz. E-ihracatla alakalı. Ee, nereden, nasıl başlarız diye Mehmet Bey'e bir soru sorayım.
Ee, eğer Türkiye'de bir doyum noktasına ulaşmışsak, ki bu doyum noktası çok önemli bir e, kilit nokta. Eğer e-ihracata adım atmak istiyorsak, işte burada bence Yeni Toptancı ile birlikte muazzam bir çıkış yolu kat edebiliriz. Yani başlangıç noktası burası olursa eğer, hem B iki B kanalında hem de B iki C kanalında tamamen Yeni Toptancı vasıtasıyla bu yola start verilebilir.
Peki, Esin Hanım, siz ne
E, yurt dışı konusunda ben Mehmet Bey'e şunu söylemek istiyorum. E, dediğiniz gibi Türkiye'de her şeyi oturttuk, e-ticarette bir tecrübemiz oluştu. Yurt dışı pazarlarına geçmek istiyoruz.
Ama burada şöyle bir şey var. Dünya çapında iki yüzden fazla ülke var. Biz nereden başlayacağız? Hangi ülkenin e, pazar yerlerinde yer alacağız? Burada iyi bir kapsamlı araştırma yapmamız gerekiyor. Çünkü burada e, dil farklılıkları, kültürel farklılıklar, politik e, davranışlar bile e, çok büyük etken. Dolayısıyla bize uygun pazar yerini bulmak için, bize uygun ülkeleri bulmak için doğru bir araştırmaya, iş araştırmamız gerekiyor. E, bize uygun ülkelerin e, bizim kategorimize daha çok yönelen müşterilerin olduğu pazar yerlerini bulduktan sonra e, o ülkenin e, bazı vergisel sorunları var mı? E, kargo maliyetleri nasıl? İadelerde e, bu bize nasıl yansıyacak? E, Türkiye'de çok satan, e, bizim kültürümüze uygun bazı ürünler yurt dışında satacak mı? Çünkü bizim bir ürün portföyümüz var, bir portföyde atıyorum Trendyol'da ilk onda satan ürünümüzü biz yurt dışındaki pazarlara yükleyeceğiz. Ama bilmiyoruz ki oradaki müşteri bizim e, bizdeki aldığı ürünü oradaki ürünü de seçecek mi yani oradaki müşteri, bunu bilmiyor. Bunların kapsamlı bir araştırması, hatta e, öngörüden sonra ufak ufak denemelerle işe başlamamız gerekiyor. Çünkü bir süre sonra bize yurt dışından da gelen iadelerle çok fazla büyük maliyetler çıkabiliyor. E, ben buna değinmek istedim. Yani özellikle ülke ve pazar yeri seçiminde çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Pekala, teşekkür ederiz. E, genel manada lokalize olmak diye biz e, süreci burada nitelendiriyoruz. E, yani nedir? E, hedef ülkeyi bence yani şunu yapmamamız lazım. Ben iki yüz ülkenin iki yüzünü de ürün satarım. Bence öyle bir dünya yok esasen. Yani en azından belki yüz yüz elli kişilik bir ekibinizle milyon T L'lik bir yatırım durumu söz konusu ise ancak o şekilde ilerleyebilirsiniz. E, bence ürün grubunuzu araştırıp benim ürünlerim hangi işte Avrupa'da şu ülke, hatta ülke bazlı direkt böyle bir sistem kurgulamamız lazım. İkinci mevzu, kullanmış olduğumuz altyapının e, eğer direkt e-ihracat odaklı ise uluslararası satışa uygun olması lazım. Parantez içinde nedir? Yabancı dil seçenekleri sunuyor mu? E, bu G O I P dediğimiz işte hangi ülkeden geliyorsa e-ticaret sistemi anında o dile çevirebiliyor mu? E, ödeme alma sisteminde global e, sanal P O S firmalarına entegrasyonu var mı? Ondan sonra ya bunun gibi beş altı tane konu var yurt dışı için. Dolayısıyla
Lojistik kur farkı sorunları da oluyor Kerim Bey.
aynen. Mesela e, aynı ürünü e, bazı platformlar direkt işte ülkenin e, Türkiye'deki döviz kuruna göre Türkiye'deki yüz T L satıyorsa otomatikman işte üç buçuk e, dolara çevirebiliyor vesaire. Ama oradaki o üç buçuk dolar olmaması gerekiyor örneğin. Yani onu minimum dokuz, on veya işte on dört liradan vesaire satıyor olabilmemiz lazım. Bu tarz sistemler ülke bazlı fiyat belirleme gibi bir takım kritik konular var. Kullanmış olduğumuz altyapının bu bağlamda e, destekli olması önemli.
Destekleyici olması.
E, peki son birer ikişer cümle alayım ve panelimizi bu şekilde sonlandıralım. Ekin Bey.
Tabii ki. Ee, benim naçizane tavsiyem müşteri C R M datamıza önem vermemiz, müşterilerimizi iyi anlamamız ve hedef kitlemizi kırabildiğimiz kadar kırmamız. Yani şu anda bu etkinliği gezersek eğer hedef kitlemiz üç aşağı beş yukarı belli. yirmi beş otuz beş yaş arası, otuz beş kırk beş yaş arası, kadın, erkek, çalışan, işçi vesaire vesaire gibi kırabiliriz. Ee, web sitemizi ziyaret eden insanları iyi tanırsak, dijital reklamlarda hata yapma payımız en aza indirir ve en az maliyetle en çok ciro getiririz. Naçizane tavsiyem bu olur.
Teşekkür ederiz. Ekin Hanım.
Benim tavsiyem şu, e, şimdi e, teknoloji her geçen gün değişiyor. E, bir süre önce ürünlerimize video yükleme e, olanakları getirildi. Ama bundan sonra artık artırılmış gerçeklik teknolojileri geliyor. E, artık müşteriler ürünleri kendi yanlarındaymış gibi üç yüz altmış derecede görebilecek ve neredeyse onlara dokunabilecek hale geliyorlar. Bunlar için e, bir takım teknolojiler geliyor, bir takım uygulamalar var. Bazı büyük firmalar, ülkede büyük firmalar bunları kullanmaya başladılar. Ve biz de bu yöne doğru gidiyoruz. E, E-ticaret yapan e, firmaların daha çok teknolojiyi takip edip güncel teknoloji.
Değerli panelistlerimize burada değerli deneyimlerini, tecrübelerini paylaştığı için teşekkür ediyoruz ve alkışlarınızla kendilerini uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, birazdan diğer panelimize geçiş yapıyor olacağız. Ee, kulaklıkları, yaka mikrofonlarını diğer arkadaşlara geçiriyor olacaklar.
Hemen
Ee, diğer panelimizin konusu pazar yerleriyle alakalı.
yer yerlere geçeceğiz.
Ee, ben burada şunu demek istiyorum. Ee, özellikle yeni başlayan, e-ticaret yeni başlayan bir KOBİ isek, burada e, direkt kendi e-ticaret sitemizle yurt dışına açılmak açıkçası kolay bir süreç değil. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Giriş bariyeri kısmen daha düşük pazar yerleri üzerinden yurt dışına açılmamız gerektiğini burada e, söyleyebilirim. Hatta ve hatta yine bugün yine Trendyol nokta com'un da yine aynı şekilde sunumu olacak. E, Türkiye'deki birçok pazar yeri de e, yurt dışında e, ürünlerimizin satışı, pazarlamasına aracılık etmeye başladılar. Operasyonları, süreçleri aynı şekilde e, oluyor diyebiliriz. Şu an e, değerli panelistlerimiz hazırlık aşamalarında kulakları taktıktan sonra kendilerini takdim ediyor olacak.
Bunu yapıyoruz değil mi?
Türkiye'de zaten e, Trendyol'un dışında diğer pazar yerlerinden de yavaş yavaş e, yurt dışı süreçleri
Sayın
Böyle mi yapacağız?
başladı.
katılımcılar, e-tax KOBİ'ler dijitalleşiyor.
Bu değil herhalde. Sesini kapattım.
Direkt takdim edelim. Hazır mıyız? Mehmet Bey, Ramazan Bey, sizleri böyle alalım isterseniz. Hoş geldiniz.
Sesini kapattım ama başlatayım mı yoksa?
Kırırız konulu ikinci panelimize geçiyoruz. Moderatör olarak sahnede Yeni Toptancı'dan Kerim Atayoğlu var. Panelin konuşmacıları ise Derminix'ten Mehmet Salan ve Anı Yüzük'ten Ramazan Çıplak. Bu panelde pazar yerlerinde satışları artırmak için deneyimlerini ve ipuçlarını paylaşacaklar. Lütfen moderatörümüz Kerim Atayoğlu'nu ve konuşmacılarımız Mehmet Salan ile Ramazan Çıplak'ı büyük bir alkışla sahnemizde ağırlayalım ve bu değerli panelin tadını çıkaralım.
Pekala, teşekkür ederiz. Ee, burada şimdi zaten kendilerini birazdan tanıtıyor olacaklar.
İngilizcesini değiştirecek misin?
Ee, ben ufaktan bir girizgah yapayım. Az önce söylediğim gibi pazar yerlerinden e, giriş bariyeri daha düşük olduğu için, birçok sistem, operasyon, altyapı hazır da olduğu için e, pazar yerlerinden başlamamız gerektiğini düşünüyorum. Burada da iki tane yıllarını vermiş bu işlere arkadaşımız var. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Buralara kadar geldiler. Teşekkür ederiz en baştan. Ee, ben ilk başta kendinizi tanıtabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz?
Evet, ismim Ramazan Çıplak. Ee, Anı Yüzük markasının e, sahibiyim. E, daha çok e, gümüş erkek takı aksesuarları üretimi ve satışı yapıyoruz. Bir de anızoyna nokta com diye bir İngilizce web sitemiz var. Onunla da yurt dışında e, satışlar yapmaya çalışıyoruz. E, sattığımız ürünlerin büyük bir çoğunluğunu kendimiz üretiyoruz. Atölyemiz var Köyümüzde. E, onun dışında da hem Türkiye'de hem yurt dışında olabildiğimiz bütün e, sanal pazar yerlerinde e, ürünlerimizi satmaya çalışıyoruz.
Sesi çıkmayacak. Biliyor musunuz açık?
Evet. Merhabalar. Tekrar hoş geldiniz. Ee, Mehmet Salan, Derminix E-Ticaret Müdürüyüm. Ee, yaklaşık olarak on üç yıldır e-ticaret yapıyorum. Ee, şu an kozmetik kategorisinde bir buçuk yıllık bir startup e, şirket olmasına rağmen e, şu an ilk yirmiye e, girmiş bulunmaktayız. E, bugün size e, Ramazan abiyle beraber e, Marketplace tarafındaki büyüme noktasındaki e, önemli ayrıntıları paylaşıyor olacağız.
Pekala, teşekkür ederiz. Ee, ilk olarak şöyle bir e, soru sorayım madem size. Ee, ikiye ayıralım bence. İlk başta yurt içindeki süreçlerle alakalı. Özellikle e, Mehmet Bey e, yönetiyorlar ekibiyle beraber. Yurt içinde pazar yerlerinde e, nasıl yer alabiliriz? Şimdi esasen mağaza açmak, e, başvuru yapıp işte ürünleri yüklemek artık kolay diye düşünüyorum. Yani e, bir dünya çeşitli yazılımlar var. Bir dünya işte entegrasyon yazılımları var. Ürün sayısı azsa elle manuel yükleme vesaire de yapabiliriz. Ben şöyle bir soru sorayım. Ee, biz pazar yerlerinde satışlarımızı nasıl artırabiliriz? Örnek ürün yüklerken kaliteli içerikler vesaire, fotoğraflar vesaire birçok konu var. Bu konudaki deneyimlerinizi bize paylaşabilirseniz seviniriz. Teşekkür ederim.
Bir kere kesinlikle öncelikle bahsettiğiniz gibi pazar yerlerine giriş yaparken entegrasyon yapılarınızı tamamlayarak giriş yapmakta büyük fayda var. Ee, sebebi şu, Türkiye'de biliyorsunuz yaklaşık onun üzerinde pazar yeri var ve pazar yerleri her birinin dili birbirinden farklı. Ve stratejik olarak da son tüketiciye ulaştığınız noktada her birini tek bir ekrandan yönetmek çok büyük bir avantaj. Bu sebeple bir entegrasyon programıyla başlamak öncelikli bir hedefimiz olmalı. Pazar yerinde özellikle rekabetin yoğun olduğu, herkesin benzer ürünleri sattığı bir ortam olarak algılayabiliriz. Burada size öne çıkacak olan şey e, kesinlikle içerik. Yani ürün fotoğrafları, ürün açıklamaları, ürünün videoları, e, ürünün kullanım biçimi, fayda yönleri, bunlar çok önemli. E, ürünleri açarken e, bu bağlamda e, doğru noktalarda yatırımlar yaparak e, ürünü doğru şekilde açmak çok önemli. E, keza e, az önceki konuşmacı arkadaşlar da bahsettiler. Pazar yerlerinde büyük bir rekabet var ve genelde müşterinin e, satın alma evresinde en çok dikkat ettiği konu fiyat. E, bu bağlamda da kendi segment yapınızda hangi fiyat noktasında kendinizi konumlandıracağınız çok önemli. Ve bunu kararlılıkla korumanız gerekiyor. E, bu reklam marketplace'in olmazsa olmazlarından bir tanesi. E, her bir marketplace'in kendi reklam e, platformu ve aracı hizmetleri var. Burada küçük küçük denemelerle başlayıp sonrasında faydayı e, gördüğünüz noktalarda bütçeyi artarak devam edebilirsiniz. E, marketplace alanlarında ürünlerinizi sürekli olarak yenilemek, güncellemek, müşterinin en çok sordukları sorulara göre güncellemek gerekiyor. Bunun sebebi şu, e, en büyük algoritma, yani puanlamanın, denetlemenin yapıldığı noktalardan bir tanesi soru cevap kısmı. E, müşterimize vermiş olduğumuz sorular, sormuş olduğumuz sorulara vermiş olduğumuz cevap sürelerinin ne kadar kısa olduğu ne kadar önemliyse, ürünün açıklama kısmında daha o soru sorulmadan cevap verebiliyor olmak çok önemli bir ayrıntılardan bir tanesi. E, bunu en büyük destekleyen konulardan biri de her bir ürünümüze video içerik, video destekli içeriklerin kullanılıyor olması diyebilirim.
Pekala, teşekkür ederiz. Ramazan Bey, size enerji.
Entegrasyon kısmına kısa değineyim Bir sürü etkinliklerde entegrasyon firmaları oluyor ama bu tamamen veri tabanı görmedi yani. Bir kısmı birbirine fark edilebiliyor olmayabiliyor. Ben de orada e, senin az önce bahsettiğim gibi e, ürün adedi çok değilse manuel en kaliteli sonucu verdiğini düşünüyorum. Onun dışında bir de bizim içinde bulunduğumuz sektörde fiyat değişimleri çok fazla oluyor. E, değerli madencilik için fiyat güncellemeleri de e, çok hızlı aksiyon almamız gerekebiliyor. Bizim vatandaşımız da bu konuda çok uyanık, hemen takip ediyor. Biz fiyat güncelleyene kadar diğer kimse satmaya çalışmıştık. E, çok zarar ettik, sonra kapattık. E, o kadar takip ediyor ve hemen fiyat yükseltene kadar satın alabiliyor ve olmak zorundasınız.
Bunu buraya at. Şundan çıkın azıcık. Şu görüntüden çıkın.
E, onun dışında e, usta bahsettiği gibi e, içeriklerin e, çok kaliteli olması gerekiyor.
Şu küçüldü küçüldü.
Bir de şey var. Çok etkili. E, o konuda da ben çok e, muzdaribim. Yani vatandaşımız
Şu görüntüden çıkabiliyor muyum?
yorum yaparken inanılmaz vicdansız davranabiliyor.
Şimdi sahnede Click Me Life'dan.
Yani,
Burada burada peki e, kargo yükünü teslim ediyor. Ürüne bir yıldız yakıştırıyor.
e, ya şöyle oldu mesela kendimi göstermek için.
Ürün çok güzel diyor, mükemmel diyor her şey.
Evet. E,
Ürün içinde bir yıldız var.
Tamam, şimdi büyütebilirsin.
e,
Şuradan büyüt.
kız arkadaşımı almıştım, ayrıldık, o yüzden bir yıldız veremedim. O eski kirli bizim ürüne bir yıldız vererek veriyordu ve e, tabii orada insanlar detay okumadığında sadece bakıyordu, abi bir yıldız almış, ortalamanın altında kalmış. Ya da bazen yeni ürünler çıkardığımızda e, ilk satışta böyle e, çok önemli. Aldığınız dengelemek için. O ilk yıldız e, çok kıymetli. Orada böyle biraz şey yapabiliyor. E, bunlar çok kıymetli. Onu iletişime geçip e, mutlaka geliştirmemiz gerekiyor. E, bunu da fark eden vatandaş mesela bazıları da indirim puanı almak için. Yani diyor ki indirim çekilirseniz yıldızını düzeltirim diyenler oluyor. O manada e, zor ama tabii olmadan yeni